Bugün bir Mutant Dünyası videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi envanterim bomboş. Şöyle. Neden diye soracaksanız arkadaşlar. Şöyle abi. Hoppa, burası bomboş. E niye boş abi? Hoppa. Buradan gidiyoruz. Zınk. Ekinler. Yemekler. Sonrasında madenler. Bloklar. Artıklar. Savaş eşyaları vesaire. Bunları böyle ayırdım abi. Bence çok da güzel oldu. Yani açıkçası mükemmel gözüküyor şu anda. Yani böyle ayırmak istedim çünkü her şeyi anda bu backpack'e yüklüyoruz arkadaşlar. Sonrasında doluyor, taşıyor. Yani uğraştırıyor abi. Ben de yani uğraşmamak için böyle bir şey yaptım. Allah, bunu niye buraya koydum lan ben? Bu ne lan? Ha arkadaşlar, yeni bir mod da ekledim. Yani bu kadar odunu nasıl kastım, nasıl yaptım diye soracaksanız. Şöyle abi. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Mesela ben bu ağaçları sevmiyorum abi. Başka bir ağaç keseceğim. Yani meşe ağacı daha çok seviyorum ben. Yani malum bizim de bulunduğumuz yerde meşe ağacı yok. O yüzden bayağı bir uzaklara gitmem gerekiyor. Aynen, mesela bu. Burada da köpeklerle aha da bunu kesmiştik. Kafası da kalmasın abi. Şimdi baltayı elime alıyorum. Şöyle basılı tuttuğumda off diyor. On dedim. Bam. O kim vuruyor lan? Ya oğlum bir mod tanıtıyorum. Gidin. Bak bir tane şununla vursam geberip gidiyorsun ya. İşte böyle böyle abi o kadar odun kastım. Harika bir mod gerçekten. Baksanız abi. Ama bu sadece baltada oluyor galiba. Dur. Şöyle abi. Aynen, sadece baltada oluyor. Ya gel lan buraya.
Yani gerçekten bayağı güzel bir mod arkadaşlar. Böyle böyle aşırı fazla yani odun topladım ben. Yani boş kalmasınlar diye de böyle ağaç ev tarzında böyle ne yaptım? Bir şeyler yaptım işte o ne lan. Neyse. Şöyle geri gidelim eve. Oğlum bu elimde kocaman lan bu. Ne bunun ismi? Mutated Trident. Mutasyonlu Trident. Onun gibi bir şey herhalde. Neyse ya, biz evimizde, ağaç evimizde keyfimize bakalım. Ağaç evine de hızlıca uyumak için yatak da yaptım. Zaten yünümüz vardı. Yani olmasaydı da yün toplardım. O, o ne lan? Bu ne? Lan? Nesin lan sen? Senden bir şey düşüyor mu? Anam bu topçaklı. Çok tatlı bu. Oğlum dur lan, sana copper getireyim, belki yersin. Bir şey yaparsın. Dur abi, koş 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 koş. Lan dur. Copper. Ya hak. Ugh. Yiyor mu lan bir şey? Yiyor mu bunu? Takip de etmiyor abi. Abi çok tatlı, güzel ama hiçbir işlevin yoksa ben ne yapayım? Neyse ya, vallahi uğraşamam şu an. Şunları da şöyle abi, şurada pişsin bu. Vallahi bunu videoda da yapabilirdim ama gerçekten biraz uzun sürdü. O yüzden o kaydı da sildim. Yani yapacak bir şey yok. Sildim abi o kaydı. Geri alamam. Çünkü çok uzundu. Yarım saat falan sürmüştü. Neyse. Dur bakalım, ısıtılacak bir maden yok. Dur abi bir yemeklere bakayım. Bunlara niye bakıyorum ben?
Yemeklerde de ısıtılacak bir şey yok doğru düzgün. Neyse. Vallahi bu bölümde birazcık yemek toplamaya oynamak istiyorum. Şunu da hemen alalım. Evet, yemek toplamaya çıkıyoruz arkadaşlar. Ama bunu öldürsem bir şey düşer mi? Bir tane copper mı cidden? İnanamıyorum. O zaten ölecekti abi. Mutantlar falan geliyor çünkü musallat oluyor. O da arada kaynayacaktı işte. Vallahi şu an yemek toplamaya çıkmasam bir sürü inek koyun olurdu. Yemek toplamaya çıktım, hiçbir şey yok ya. Ya açlık barım tükendi bir de. Ya bu arada yemek yerine animasyon modu da yükledim. Çok güzel mi? O İskelet ne alaka ya? Şu tüccarı öldüreceğim. Sadece öldürmek için öldürdüm. Bunlardan bir şey düşüyor mu lan? Oha, dört tane kaçıyor bak, kaçıyor. Oha, bunun canı ne kadar lan? Aha domuz. Aha koyun. Tamamdır. Ben bir eve gideceğim ya. Ama ilk önce şu ineği de öldürelim. Abi, kaplumbağa kabuğu nasıl yapılıyordu ya? Aha! Ekleyeceğimi söylemiştim arkadaşlar, bakın. Acaba bunların sandık versiyonu falan var mıdır?
Oha var abi. Çok iyi her şey var lan. beş vuruyor ya. O kötü. Abi şimdi aratalım kaplum. Ya bununla ne yapabilirim ben ya? Kap. Abi bunları nereden bulacağım? Kaplumbağa sırt pulu. O tilki nereden bulacağım ya? Neyse. Aha. Yine düşmedi. Peki kaplumbağa sırt pulunu nasıl yapacağım abi? Uyuyayım ben direkt. Abi Mutated Trident nasıl gözüküyor ya? Abi şunun büyüklüğüne baksana ya. Bu nasıl fırlatılamaz ya? Baksanıza abi fırlatılmıyor. Ya. Abi. Oh. Abi çok vuruyor. Tavuk. Of. Bunu bir şekilde öldüreceğim abi. Of. Köpeğimin evine sığındım ya abi. Ne hallere düştük ya.
Oha. Ne? Bu ne? Abi. O. Ahiret çağırdı lan adam. Oğlum. Ahiret çağırdı lan. Hemen aşire. Aşire. Aa. Abi sen ciddi misin? Dur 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 dur. Aşiret çağırdı adam. Abi eşkıya bunlar, yemin ediyorum. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar gerçekten, çünkü bu video bunlarla uğraşamam. Gerçekten bir sonraki video artık Miraç olursa abi. Yani bir şekilde belki onları alabiliriz ama Miraç'ın da hiçbir şeyi yok. Şu kopurlarla mopurlarla bir şey yaparız belki Miraç'a. Öyle yani anca. Vallahi arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor ya bu aralar. Abi ya da bitmiyor lan video. Öldüreceğim lan ben hepsini. Bittiniz lan siz. Abi köpeğimi getirmek istemiyorum. Ama serinin devam etmesi için bu zorunlu. Çünkü ben onu tek başıma asla öldüremem abi. Ve serinin başından beri kullanmadığım yayı kullanacağım. Oha! Köpkem haydi. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum bir üstlerine çıkayım da. Ya oğlum nereye gidiyorsun? Hadi oğlum. Hayır in. İnmişim zaten. Hayır. Hayır hayır köpeğime vurdum. Adamsın sen köpek. Hayır hayır gitme oraya, gitme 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 gitme. Al. Al. Hayır. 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 Ah. Hayır. Hayır. Yine mi? Yine mi? Yine mi? Başımıza aşiret çıktı ama. Abi hepsi benim hatam.
Bunların hepsi benim hatam. Of. Arkadaşlar evet. Yendik onları. Öldürdük. Ama benim köpeğim de öldü. Ona gözüm gibi bakacağımı söylemiştim. Bakamadım. Öldü. Bu hayat ona zordu. Of. Bu kadardı. Bu köpek de öldü. Köpek de gitti.
Ah. Ah. Ya bu çocuğu seviyorum ya. Bu arada arkadaşlar barıştık. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, nasıl gidiyor diyor. Bunun cevabını yorumlarda siz vereceksiniz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oo. Arkadaşlar o neydi? Abi jumpscare yedim lan resmen. Şöyle abi atalım. Ya gerçekten yani.
Abi yani bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Yani gerçekten kötü bir bölüm oldu, bir yandan da iyi. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.